Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> yeni hiper şarjlara bakacağız. 6 tane yeni hiper şarjımız var. Bugün onlara bakacağız. O zaman fazla uzatmadan videoya başlayalım. Şimdi ilk olarak Nita'ya geldim. Bakın normal ayı büyüyor. Bakın normal ayı bu kadar. Şimdi bir de hiperli ayıya bakalım. Normal ayı bu kadar. Şimdi bir de hiperliye bakın. Hiperli ayı kocaman oluyor işte. Bir anda anne sütü içiyorlar. Bu kadar oluyorlar. Gördüğünüz gibi ayılar bu kadar. Bakın şu kocaman ayılara bakın, bir de bu ayıya bakın. Yani ayı büyüyor o kadar yani, başka bir dezavantaj ne ya? Başka bir avantajı yok. Sıradaki karaktere geçelim. Evet, şimdi Brock'tayız. Brock'un ultisi. Bakın normal böyle her bir attığı roket böyle beşli beşli oluyor her roket. Her attığı roket beşli beşli mi altılı mı öyle bir şey oluyor. Şu her bir roket var ya, hiper şarjında bu roketler şeyli oluyor. Altılı oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Bak. İnternetim biraz kötü. Özür dilerim. İnternet bayağı kötü ya. Bakın. Ne oluyor abi? Böyle oluyor. Böyle oluyor. Böyle bayağı bir vuruyor yani. Brock böyle. Sıradaki karakterimize geçelim. Sırada benim en sevdiğim hiper şarja geldik. Tick'in hiper şarjı. Bakın normalde kafa atıyor böyle. Hı. Bu arada mutasyonluyum. 3 tane kafa attığıma bakmayın. Hı. Böyle kafalar patladığında hiçbir şey olmuyor. Direkt patlıyor yani. Ama bakın şimdi. Böyle yapıyorum. Patladıktan sonra böyle mor bombalar çıkıyor. Ve bu bombaların her biri 4000 vuruyor. Yani kaç tane atıyor bir bakalım.
Her birinde 6 tane atıyor. 6 çarpı 4. Matematiğim biraz kötü de. 6 çarpı 4. <laughs> Matematiğim abi çok kötü ya. Matematiği hiç sevmiyorum ya. Bu internet ne hocam böyle? 24 <laughs> yani 24.000. Bir de patladığında 4000 olarak sayarsak toplam bir tane kafası 28.000 vuruyor. Ve mutasyonunuz da varsa deli gibi ya. Mutasyonunuz da varsa abi çok iyi ya. Mutasyonlu ayrı bir iyi. Bayağı iyi. Şuna bak abi. Şuna bakar mısın? Mutasyonu ayrı bir iyi oluyor. O bayağı iyi abi. Anlatamam ne kadar iyi iyi olduğunu. Bir daha dolduralım şu hiper şarjı. Lan abi bak 60.000 ya robotun canı. 12.000'e indi. Hani 60.000'den 12.000 çıkar. Ya 48.000 vurdu. Bayağı bir vuruyor. Ya bu mutasyonunuz da varsa bu yok ediyor abi yani. Kısaca yok ediyor yani. Başka ne diyebiliriz yani? Başka bir şey diyemeyiz ki buna. Yok ediyor yani. Evet. Sıradaki mutasyon yok. Sıradaki hiper şarja geç. Evet, sıradaki hiper şarjımız biraz hızlı bir hiper şarj olacak. Max'in hiper şarjı abi. Normalde ulti bastığında ayı gibi gidiyordu. Hiper şarjı düşünemiyorum. Şimdi buradan en üste kadar ne kadar saniyede giderim? Bir saniye tutun. Kaç saniyede gittim yazın.
Yorumlara bekliyorum. Ayı gibi böyle hızlıydı zaten. Ayı gibi hızlı olmuş. Ben bunun avantajı ne bilmiyorum. Yani hızlar aynı gibi geldi bana. Bakın şimdi. Şu göstereyim hatta bir. Bakın. Göstereyim. Şimdi <clears throat> aslında hiperle daha hızlı gidiyor. O yüzden oradan hız avantajı var diyebilirim. Bir de hasarını, kalkanını kalkan yapıyor işte. Başka da bir şey yok gibi yani ben bunu pek beğenmedim ya. En çok Tiki beğendim. Tik ayı gibi vuruyor. Evet. Max'in hiper şarjını almayın. Azıcık hız ekliyor. Azıcık fazla vuruyorsunuz. Ha. Hiper varken 800, normalken 600 vuruyorsunuz işte. Ha. Çok da bir şey değil. 640 vuruyorsunuz. 160 fazla vuruyorsunuz işte. Çok da bir şey değil. Evet, sıradaki hiper şarjımıza geçelim. Evet, sıradaki hiper şarja geçtik. Cin. Evet. Çok da bir şey yok gibi. Bakın normalde bir el atıyor. Bir de hipere bakalım. Fazladan iki tane el daha atıyor yani. Başka bir şey yok. Bir de 500 fazla vuruyor. Hani çok da bir şey değil aslında. Çok da bir etkisi yok. Şöyle tekrar bir dolayayım ben. Fazladan iki el daha atıyor yani. Şöyle. 3 tane kişi çekiyor. Başka da yaptığı bir şey yok. Yani böyle. Almanızı tavsiye etmem. Zaten yanınıza 3 tane kişi çekiyor. 3 tane kişi yok edersiniz. Bir kişi çekin daha iyi işte. Neyse. Son hiper şarjımıza geçelim. Evet. Son hiper şarjımız Sandy. Bunların rozetlerini de gösterebilirim. Çünkü bunların rozetlerini de gösterebilirim. Hiper şarjında bakın normalde böyle gidiyor ulti attığında. Normal hızında gidiyor. Görünmez oluyor. Bakın ultisi de hiperli ultisi de şöyle, internet biraz kötü. Hiperli ultisinde de burada daha hızlı. Max gibi yani. Bayağı hızlı gidiyor.
En tavsiye ettiğim benim Tick olur. Bence bunu almanızı tavsiye etmem. Hani en iyisi Tick bence. Ve sanırım daha büyük bir yere etki ediyor. Ben öyle gibi bildim. Bir daha bir bak. Normal ultisi böyle. Evet, bu da hiper ultisi. Ben yanlış görmüşüm. Yani yaptığı bir şey yok. Şimdi rozetler ve spreylere geçelim. Ayrıca profil simgeleri. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bir sonraki videoda da bilmiyorum ne yaparız işte. <clears throat> Yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bugün de bu kadardı. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda herkese görüşmek üzere. Bay bay.